Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Salih. Bugün sizinle birlikte Paylanço Tayfun'un yerine gideceğiz.
Tayfun abinin yanına gideceğiz.
Tayfun abinin.
Like gelir mi? Buna abi iki bin abone gelir mi abi?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Buna iki bin abone ve like gelirse abi devamı gelecek.
Devamını getireceğiz.
Abi öyle böyle değil. Öyle bir korkunç ki. Bakın arkadaşlar taşınmış.
Arkadaşlar ben Tayfun'la kavgalıydım. Beni kesecek mi? Gel gel kameraman gel gel.
Aman abi dikkatli olalım da.
Sen biliyorsun kameraman.
Aman abi aman aman aman. Abi.
İçeride gördüm. Gördüğü gibi içeride gel.
Bunlar abi. Evet.
Arkadaşlar içeride. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Neredesin Tayfun? Evet arkadaşlar. Gidiyoruz.
Abi sesler geliyor.
Arkadaşlar sesler geliyor. Sesler. Evet. Bir. Arkadaşlar gördün sen duydun kameraman. Sen duydun sen duydun.
Evet.
Sen duydun abi.
Evet. Evet kapatıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya iki bin abone gelirse devamı gelecek.
Evet.
Arkadaşlar şu an Paylanco Tayfun'u bulacağız ve onun maskesini çıkartacağız arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bakalım o kim? Evet arkadaşlar gelin. Gelin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bak bak. Gelin bak Paylanco Tayfun'un mekanı. Görüyor musunuz? Havuzun, havuzunu görüyorsunuz siz. Havuzunu görüyorsunuz.
Gel gel abi.
Abi yürü. Yürü. Bak, ben kafayı yiyeceğim abi.
Abi kapat abi, aman abi. Görüşürüz beyler.
Beyler bu videoya abone olup like atarsanız bu serinin devamı gelecek. Paylanco Tayfun'un maskesini bulacağım. Paylanco Tayfun'u bulacağım ve onun maskesini çıkartacağım. Paylanco Tayfun'u bulacağım. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Herkesi seviyorum. Sağlıcakla kalın.